Evet. 5 tane Vel'koz. Hadi bakalım hayırlısı. Doran'ın yüzüğü başlayacağım. Bizde orman giden yok değil mi? Karşıda da orman giden yok. Karşıda da 5 tane Taric. Bizde 3 ışından var. Karşıda 4. Herkes ışından alıyor bu arada bu modda. Ben de öyle yapıyorum. Keyif oluyor yani. Eğlenceli.
Otota demiş ki biz 30.
Çığlıklarının tizliğinden cinsiyetleri kolayca anlaşılıyor.
Doğru demiş. Doğru demiş. Ama sen o 30'u rakamla yazdıysan ayıptır. Gözükmedi bende henüz.
İnsanoğlu, ilkel, pis,
<laughs> Karşıda 5 kişiden sadece birisi <laughs> Taric seçmiş ve Taric <laughs> 5 kişiden biri Taric seçmiş ve Taric gelmiş. ALCVHR Ali 5 lirayla birlikte bu mesajı yollamış. Eyvallah. Teşekkür ediyorum bu iğrenç beyin yakan esprin için. Sağ olasın. Why don't you pick all pink Tarics? Hepsi pembe almalıymış yani.
dünyada öğrenilecek çok şey var.
Cidden hepsi pembe almalıymış. Biz de hepimiz ışık dalgası aldık. Ve değişik bir şey oldu. Gel. Gel.
Paramparça edilmeyi bekleyen cam
Aha. Oo, SA. Oo, iki pembe Taric burada. Ya tryhard yapmayın oğlum, oyun oynuyoruz ya.
Şimdi yedi, elde var ki evet, daha bir sürü denek gerekiyor.
<laughs> Lan. Vurmayın oğlum. Aa. Harekete bak, bir de kesecek. Aa, flashlar falan. Öyle diyorsunuz yani. Olur abi, al.
İnsanların erime noktası sabit değil.
Bunu da kestik ki. Öldü yani bu da. 2'de 2. Oo, minyon. Oh. 2 canım kaldı. Çok güzel. <laughs>
Yaratıklar hayli itici olabiliyor.
Abi pasif patlatabiliyoruz ya, o çok fazla vurdu orada. <laughs> Umarım ölürler diyor adam kendi takımına ya. Güzel güzel.
Olağanüstü.
Ah. Nice. Abi yalnız 5 Vel'koz gerçekten mide bulandırıcı. Harbi mide bulandırıcı yani.
Teşekkürler.
Hoş bir şey değil bu yaptığımız bizim. Lan lan lan, kuleye öldüm. Aha, adama da vurdu kule. Aa, kestik. O Taric öldü. Bu kaçar. Kaçar kaçar. İnşallah. Kaçtı umarım. Lan.
Bakalım daha neler keşfedeceğim.
Geldim. Oğlum kuleye öldük ya.
Varlığıma verdikleri tepki olumsuz. İlginç.
Güzel. Oradan bir skor daha. Yaz babacım.
Acıya karşı
<laughs> Abi adam takıma nasıl öptürüyor? Şu M9 Bayonet Fate hangisi o? Şu nerede? Yukarıda mı? <laughs> Aynen yukarıda. Hayır, zorla Taric oynuyor. 5 kişiden sadece biri vermiş oy.
Orada
Sövüyor ve oynuyor yani. Çok iyi ya. Güzel. O pasifi patlatırsak çok güzel.
Omurgalı varlıklar.
Temiz damaş.
Pek enteresan.
Ah. Aa, vuramadık onu. Aradan yardırmayı denedim. Bu arada ilk ışınlanırken hızlıca alışveriş yaptığım için Ati'nin gözüme güzel gözüktü orada.
Oldukça yoğun.
Büyü direnci falan bana yenilemesi. Ati'nin yardıracağız. Ha, ha, öldü öldü. Çok iyi ya.
Barındırıyor.
Çok iyi çok iyi. Bak her öldüğünde sövüyor bu adam ha. Çok güzel ya.
Etten kemikten yapılma garip yaratıklar.
Abi ben şu adamı çok sevdim ya. Acayip sinirleniyor. Bak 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 chatte. Chat'i okuyor musunuz şu an? Şöyle chat'i rahat okuyacağınız bir yere alayım şöyle. Abi şu chat'e bakar mısın bak. Ateş ediyor adam.
İşte bunu beklemiyordum.
Bak şimdi bir daha sövecek herhalde. Söver mi acaba? Her skor aldığımızda sövüyor ya.
Uzuvları işlev görmüyor gibi.
Böylesine uzun zamandır rastlamıyordum. Adam ciddi manada sinirlendi yani. Bak bak bak. <laughs> Otistik maymunlar diyor takımına. Tövbe ya. Ayıp yani abi.
Bugüne kadar benim elimden sağ çıkan olmadı.
Böyle bir şeyle şey yapmak hoş değil. Güzel ama İngilizce. Adam yani hayatımda gördüğüm en sinirli insanlardan birisi herhalde. Harbiden PB hesabını kaybedebilir bu arada bu adam. Böyle söve söve siliyorlar yani bunları. Acayip ya. AFK de değil. Oyununu oynuyor aynı zamanda, dur. Ölmüş herhalde az önce. Oyununu da oynuyor aynı zamanda. Böyle hani şey olur ya.
Hiçliğin kalınlığını özledim.
Annesinin verdiği yemeği yemek istemeyen böyle mızmızlanan ama aynı zamanda zorla o yemeği böyle ağzının içine içine alan yiyen küçük çocuk profili.
Melekler kesilirken çığlıkları artıyor.
Hani ona çok benzettim ben şu anda onu. Çok iyi ya.
Hala yazıyor. Hala yazıyor.
Bilgiyle dolu bir diyar.
Güzel, bence de güzel benzetme. Bu arada bu adam saldırı gücü kasıyor. <laughs> Karşındaki Taric AD kasıyor abi.
Ah hiçlik, karanlığı özlüyor.
Al. Keseriz bunu ya. Aynen. Fıttırıkla keseceğim öyle. Fıttırık. Oha.
Değerli bir varlık daha.
Flash attı lan bizim adam. Çok güzel maç oluyor ya. Temizle abi.
Varlığıma verdikleri tepki olumsuz.
Şey diyor. Stop gay bullying diyor. Ya işte gayleri dışlamayın, kötü davranmayın gaylere diyor. Kendisi.
Bugüne kadar sağ çıkan olmadı.
Bunu kesebilir miyiz ya? Vallahi ultiyi açacağım. Hiç uğraşmaya gerek yok. Adamları ultisiz de kesiyoruz. Maviyi kesmek daha zor.
Denek popülasyonu oldukça yoğun. Harika.
Karşıda bu arada iki tane skor var ha.
İkinci gün
Wow. Kesti ve çıktı. Helali var. Helal. I ulted blue lol.
bilgiyle dolu bir diyar.
Fıttik.
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
Takip ediyor.
Sa hocam yine ben Yatogi, ben soğan aboneyim, bir aylık daha alabilirim alırsam soğan ki sureye eklenir demi, mesela 20 gam var 30 günlük daha alınca 50 olur demi, bir de benisa ben Togi ve Kabizatore ekleyecektin şampiyonda Yolikam, bir de siz
Ne büyüleyici bir olay.
Wow.
babaya Nedner Noe.
Sıçratacaktım da atmadım. Seymen'cim teşekkür ederim başın. Yani süre uzama dalgasını bilmiyorum. İstiyorsan aboneliğin bittiğinde yeniden ol. Ya da bir dene. Ya paran hiçbir şekilde boşa gitmez. Ondan emin olabilirsin ama tam olarak nasıl çalıştığını bilmiyorum o abonelik yenilemenin.
Çığlıklarının tizliğinden gizledikleri kolayca anlaşılıyor.
Keseriz ki bunu. Wow. Aman. Vur abi. Fıttırık. Güzel. Gayet güzel. Bir geri dönelim mi? Ayakkabıyla şey aynı anda bitmiyor.
Denekler kesinlikle.
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
Oho, çok iyi. Çok iyi.
İkisini de bitirdik.
Merhaba abi. Senden bir ricam olacak.
İnsanoğlu, ilkel, pis ama benzersiz.
Bugüne kadar bu mail ile attığım bağışları geri atabilir misin? Şu anda gerçekten çok ihtiyacım var o paraya, sanırım 5-6 lira olması lazım. Atamıyorsan da canın sağ olsun.
Muay Thai 1900 bu maille attığın bağışları sana yollarım tabii ki.
Etten kemikten yapılma garip yaratıklar.
O bağışlar zaten geçmişte her zaman duruyor. İçin rahat olsun. Yayından sonra bu mail üzerinden gelen bütün bağışları geri aynı maile yollayacağım.
Bu dünyada öğrenilecek çok şey.
PayPal üzerinden. Yollarım tabii ki de, söylemen yeterli. Geliyorum abi.
Acını anlıyorum.
Nice. Destan yazdık. Oha, onu mu kaçırdın lan? Wow. Abi Taric Place.
Noktası sabit değil.
Patrick. Güzel. Gayet güzel. Hani adam mı adam yazmadı adam hani yazmazsa gerek yok. Bu olması gereken budur.
Hiçlik, karanlığı özlüyorum.
Hani bunu yapmak adamlık değil, bunu yapmamak adam olmamaktır bence. Olması gereken bu. Hani ben
İşte bunu bekliyordum.
süper halk kahramanlığı yapmıyorum burada. Adam bana para yollamış zamanında ama ihtiyacı var, geri istiyor. Yolladım ben de. Yollayacağım, yollamadım şu anda. Yollayacağım.
Organları sökülüp takılamıyor mu?
Q'yu maxladık bu arada. Ultimiz falan da var. Bayağı bir şeyler yapabiliriz.
Ah, burada ışık çok kuvvetli.
Oh, burada ışık çok kuvvetli.
Bakalım daha neler keşfedeceğim.
Bu arada buraya gelen yok ya. Niye gelmiyorlar? Gelseler de takılsak. Vallahi Allah.
İnsanların erime noktası sabit değil.
Bu acep neden gelmiyorlar? Geliyorum abi oraya.
İnsanoğlu, ilkel,
Geldim geldim geldim. Salacağım ultiyi.
ama benzersiz.
Aa, ulti atamadım. Oh, çok iyi.
Canlının tezliğinden cinsiyetleri kolayca anlaşılıyor.
Skor hangimizde kaldı? Bende değil herhalde. Ama biz bayağı iyi yardırıyoruz ya. Çok noobsunuz falan diyor. Neden ki?
İçliğin karanlığını özledim.
Soflucuğum please.
Hayatta kalma ihtimali sıfırın altı şaşırtıcı. Kemik Hiç esnek değil.
Kırbaçlı anam. Oh. Yardıralım burayı bence ya.
İşte bunu beklemiyordum.
Aha. Wow wow wow. Lan bu adam saldırı gücü mü gidiyor? İyi vuruyor ha.
Zayıf bir karşı karşıyayız.
Aynen aynen. Mahvolmuşa emin adımlarla ilerliyor. Henüz tamamlayamamış olsa da. Gidiyor yani mahvolmuşa. Ölecek bizim adam. Minyon ölecek. Öldü. <laughs>
Eklemli yatağı ne kadar iğrenç.
Evet. Bunu görmediniz. Bir geri dönelim abi. Keyif ya. Çar harbi. Ya oyun modu gerçekten çok eğlenceli. Bekleme süresini azalmamız 25 şu an. Daha çok almaya gerek yok. Şey yapalım. Hatta Doran'ı satayım. Tamamdır. Lüden'in feryadını da bitirmiş bulunuyoruz. Şu adam mı? Bak bu adamı reportlayacağız. Bu adam çılgınlar gibi küfredip AFK bıraktı. PB'deki oyuncular özellikle çok daha hızlı cezalandırılıyor burada. Haberiniz olsun. Hani eğer PB hesabını olan falan varsa ve küfredenlerle karşılaşıyorsa kesinlikle reportlasın.
Üzülecekleri belli.
Kesinlikle. Adam yani muhtemelen bugün yarın ban yiyecek PB'den. Ve yazdığı şeyler böyle insanların hastalıklarıyla dalga geçerek insanların ölmesini dilemek falan, bu tarz şeyler ne kadar henüz Türkiye'de çok örneği görülmemişse de permaban sebebi. Direkt olarak hani bir insanın hani kanserden ölmesini veya işte otistiklerle dalga geçiyordu.
Burada ışık çok kuvvetli.
Bu tarz şeyler. Oo, double buff, aman tanrım dedim. Eyvallah canım. Sağ ol bebişim. Direkt olarak permaban sebebidir. Herhangi bir affı, minik cezası falan filan yok yani. Öyleydi. Öyle de olması lazım. Belki şu anda minik bir uyarı geliyordur ondan önce ama olması gereken permaban.
Dünyada öğrenilecek çok şey var.
Nice.
Etten çürüme tuzaklar
Valla bu ne zaman gelir bizim sunucularımıza bilmiyorum. Bütün dünyayla birlikte geliyor zaten hani yeni yamayla. Kaç olacak? 5.20 mi 5.21 mi olacak sıradaki hesap? İşte
Denekler kesilirken çığlıkları artıyor.
o yamayla birlikte gelir. Bir sonraki yamayla birlikte diyebiliriz.
Bilgiyle dolu bir diyar.
Bilgiyle dolu bir diyar. Abi Vel'koz cidden kuvvetli bir şampiyon bu arada ya. Hani 5 Vel'Koz'u falan bırakırsak
Oldukça yoğun.
Cidden kuvvetli bir çar.
Olağanüstü.
Aa, Taric buldum. Gel buraya, öpeceğim seni. Nereye gitti lan? Oğlum burada bir yer Taric var. Ben mi yanlış gördüm? Az önce şuradan Taric geçti.
Sağ çıkan olmadı.
Gayipten şeyler görüyorum sanırsam. Ulti animasyonu çok güzel değil mi ya Çar'ın? <laughs> Abi. Yok böyle bir şey. Adamın üzerine bildiğin patlattık yani. Gerçek bir IŞİD askeri.
Ah hiçlik. Karanlığı özlüyorum.
Temiz de vuruyoruz ha. Tek başımıza bile. <laughs> Bizim şu Vel'koz baya kötü oynuyor.
Omurgalı varlıklar. Pek enteresan.
<laughs> Abi çok iğrenciz ya. Cidden çok iğrenciz. Bir de Brand'i denemek istiyorum.
Varlığıma verdikleri tepki olumsuz. İlginç.
Şu kuleyi açalım mı ya? Kule ittiremiyoruz. En büyük sıkıntımız bu.
İzleyici
Nice. Şu an çok garip bir oyuna döndü bu. Aram falan da değil. Hani böyle bir oyun modu henüz yok. Siz durun biz vuralım tarzında bir şey.
Almak önemli.
Ulti geldi. Oo yeah. Penta penta. Geç penta alamayız, bir AFK.
İnsan ilkel, pis ama benzersiz.
Adam kabız oldu ya. Yapması çok zor. Zazizu falan diyor bize. Get kabız.
Denekler kesilirken
<laughs> Hepinizi reportlayacağım diyor. La bizim milyonlar nerede? Hah. Yardır yardır.
omurgalı varlıklar pek enteresan.
Aman aman aman.
Ah hiçlik. Karanlığı özlüyorum.
Za. <laughs> Adam ağzının içine yedi ya.
Etten kemikten yapılma garip yaratıklar.
Za. Çok iyi ya. Güzel güzel.
Gözyaşı herhangi bir işleve sahip değil.
Bitmeyecek bu arada oyun. Doğacaklar çünkü. Kule ittiremiyoruz abi. Kıllıyoruz resmen kuleyi yani. <laughs>
Fazlasını ödeyeceğim.
Evet. Aha. Adam sonunda amacına ulaştı diyecektim. Ulaşamadı. Şaşırtıcı.
Olağanüstü. Hiçliğin karanlığını
Niye diye? Because of tut. 4000 altın harcayacağız. Direkt şapka. Hiç acımam yok. Bir de üstüne şunu alırız. Temiz. <laughs> Tut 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 yazıyor adam.
İşte bunu beklemiyordum. Devam Daha bir sürü
Evet. Maçımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz burada. Sanırsam. Adam base'de öldü bu arada sanırım. Cidden öldü mü? Yok, ölmedi. Öldü. <laughs> GG. Evet gençler, burada maçımızın sonuna geliyoruz. Yine canlı yayındakiler siz biraz diğer tarafa bakın. Ben YouTube'a konuşuyorum şu anda. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beğendiyseniz ve eğlendiyseniz o beğeni butonunu kullanmayı unutmayın gençler. Kendinize iyi bakın. Evet, bay bay. Evet.